Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte I Am Cat'in, yani aslında bir VR oyunu olan I Am Cat'in arkadaşlar telefon halini oynuyoruz. Oğlum ben sürekli bunun reklamlarını falan görünce diyordum. Oğlum telefon hali nasıl oluyor diyordum. Oğlum, onu nasıl oynansın falan diyordum. Oynanıyormuş arkadaşlar. O zaman isterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar. Oyuna başladık. Şöyle bir yerde başlıyoruz. Buraya elimizi falan koyup uyuyabiliyoruz falan hemen. Çok da umurumdaydı sanki. Çok da ihtiyacım vardı. Muz var. Da büyük ihtimal paralı. Zaten bu tarz oyunlarda sürekli her şey paralı oluyor mobil oyunlarda. Oğlum zaten mobil oyunlar artık paralı olmaya başladı. Yani mobil oyunlar dedim yani artık yani bu tarz mobil oyunlarda sürekli reklam olmaya başladı. Yok şunu yap şöyle, yok böyle. Yok böyle. Bir yeter galiba. Sen ne kızıyorsun? İki elim sağlık bir dakika. Aa bak dur. Farklı şekilde de alabiliyorsun biz seni. Anca böyle. Güzel. Ben şimdi buna bir gıcıklık yapacağım arkadaşlar. Evdeki tüm eşyaları arkadaşlar. Aha da buraya koyacağız evdeki tüm eşyaları. Kadın ben doğru buraya atıyorum. Kısma, tamam mı? Alt tarafı robot zaten. Bunlar hepsi ileride ele geçecek. Şimdiden lan. Oğlum şerefsiz. Girsene şuraya. Ha. Şöyle. Abla gelecekte bunlar bizi ele geçirirler. Ben şimdiden bunu yok edeyim dedim. Oh. Gel. Lan bunu da düşüreceğim. Hayır reklam diyor. Al. Ne oldu lan, suya düştüm. Reklam reklam görmek istemiyorum abi ya. Aha kitap. Gel. Gel sen şuraya kitapçık. Seni şuraya götürelim. Evdeki tüm her şeyi aha da bu suya atıyorum arkadaşlar. Bunu buraya yazın. Evet her şeyi abi öyle. Allah'ım bıktım bu reklamlardan, bıktım. Ne? Oğlum televizyon fişi nerede? Kadın benim yerime başka kedilere mi bakıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Al lan.
Abi bunun kafa gitmiş. Bu kapalı televizyona bakıyor. Abla sen kafa gitmiş abla. Aa. Kalk lan kalk. Lan kalk lan kalk. Aa geldi bu da yatıyor. Bir dakika lan. Gel lan oğlum buraya. <laughs> Oha. Oha. Oğlum. Bu VR oyunları niye böyle? Oha. Abi şu an sahibimin peşinde sürüklüyorum. Hayatındaki tüm insanlar peşinde sürüklüyorsun, o sırada ben. Ya reklam istemiyorum abi ya. Bir çık. Ama ben seni şuraya atacağım, sıkıntı olmaz değil mi? Alt tarafı buraya atacağız bir ara. Hah. Lan. Kadın. Aga sana ne olmuş dayı? Lan hayır hayır. Hayır. Ya ben yukarı çıkana kadar o kaybolacak. Oha. Kadın ışınlandı lan. Oha. Oğlum. <laughs> Benim hala saçmalık seviyesi ne oluyor şu an? Abi. Şuradan. Ne bakıyorum de.
You game fun for me.
Ne diyorsun oğlum? Oğlum bak. Ben de doğru düzgün konuş atarım kafana. Oğlum evdeki her şeyi bildiğin attık lan. Bu ne oğlum? Ha şimdi evde başka neyi atabiliriz? Bak. Aha balonu patlattık. Oğlum her şeyi de paralı yapıyorsunuz ya. Basketbol topunu atacaktım bak. Var paralı da değil ki, reklamlı işte. Reklamlı sevmem. Oğlum reklam görmemek için interneti kapatıyorum. Her yer reklam dolu ya. Böyle bir şey olmaz. Oha tava var. Dur. Aklımda harika bir fikir var. Ah. Ah. <laughs> Ya şu an niye bunu yaptığım hakkında tek bir fikrim bile yok ya. Sadece beynim bana yap diyor, yapıyorum, anlıyorsunuz mu? Beynim bana yap diyor, yapıyorum. Doğru düzgün oturdu değil mi? Oturdu. <laughs> Allah'ım yarabbim. Allah'ım sen sabır ver ya. Ah, akıl gitti bende. Benim akıl gitti arkadaşlar. Ben de akıl alamayım bu saatten sonra. Neyi açtım lan ben? Ben bir şey çevirdim ama bir şey olmadı. Yani bence o kadar da yeter hani. Hepsini çıkartıp koysam mı? Ya da hepsini koyayım lan. Abi yok. Benim kafa gitti. Gelip şurada yaptığım şeye bak ya. Hayır, bir anlamı yok. Düşün hani. Bunun akla yatacak bir anlamı yok. Oğlum oha. Dakikada bir reklam çıkıyor. Bu ne? Oha, sağ köşede de geri sayım var oğlum. Dakikada bir reklam çıkıyor oğlum, bu ne? Böyle oyun oynanmaz, bu ne? Oğlum bu ne, dakikada bir reklam mı izleyeceğim ben oğlum? Oyun oynamaya mı geldim? Reklam izlemeye mi belli değil, bu ne? Benim sadece yap diyor ve yapıyorum. Benim sadece yap diyor ve yapıyorum. Benim sadece yap diyor ve yapıyorum, anlıyor musunuz? Şunlar ona kadar giden reklam çıkma artık ya. Oğlum dakikada bir reklam. Bu nedir ya? Kedi maması la. Oğlum kendi mamamı kendim koyacağım, bu ne? Oha. Ya yok artık, o bile reklam da yok yani, yok artık. Lan. Bu bir savaş demektir. Ve sen kimsin de benden başka kedilere bakıyorsun lan? Gel lan bakayım şimdi abisi. Bu bir savaş. Bak. Bu bile reklamdır. Gözünü seversen neyin reklamı? Gel lan buraya, sen hayırdır aga? Sen hayırdır?
Dur seni sevimli bakıyor. Dur oğlum dur. Ben sana yapacağım biliyorum. Gel sen. Gel. Benden başka kedilere bakıyor. Bak sen. Oldu paşam. Hem sahipleniyorsun hem başka kedilere bakıyorsun. Var mı lan böyle bir şey? Arkadaşlar ben buna vereceğim cezayı biliyorum arkadaşlar. Vereceğim cezayı gerçekten biliyorum. Ben şimdi sen ya arkadaşlar bu naneyi yemedi mi şimdi? Soruyorum, naneyi yemedi mi? Yedi. Bak bana bulaşmayacaksın aga. Bana bulaşan adam şu an ne kadar hani başına öyle bir dertler açıldı ki. İnanamazsınız. Ta şuradan açacağım. Oğlum sen bittin oğlum sen. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum ama bak ne oldu? Ne oldu? Cezanı çektin mi oğlum? Oğlum sen gerçekten çok fazla kaşınıyorsun şu aralar. Elimden bu kadar da geliyor. Oha! Allah! <laughs> Kafadan tuttum. Kafasından tuttum. Gel lan şimdi. Ben sana ne yapacağımı biliyorum oğlum. O kadar da psikopat değiliz arkadaşlar. Abartmayın, o kadar da psikopat değiliz. O kadar da psikopat değiliz bir kere. Nasıl ne yapacağım aga ben? Ya kediyim oğlum. Maymun muyum? Ben kediyim oğlum. Maymun değil. Arkadaşlar az kalmış. Bazıları pişmiş. Az kaldı az. Şşş, kadın. Az kaldı az. Diğerleri kömür gibi olsun arkadaşlar. Bunu da şey yaparız. Valla ben şuraya geçeceğim. Hepsini mi yapsam lan? Lan? Bir şey olmamış lan. Ben kendim gider diye bekliyorum. Nasıl lan? Nasıl yani? Nasıl lan? Ha onları yakmak için bak arkadaşlar böyle yapıyoruz ya. Onların hepsini yakmak için bunları böyle çevirip hepsi yandı aha. Böyle yapmak gerekiyormuş. Ben uçaklarla adam mı var oğlum? Ben gerçek hayatta bile yemek yapan adam değilim. Geç bir ara kendime tost yaptığım olmuş. Da o bayağı eskiden de ben bayağı küçüktüm o zamanlar. Harbiden eskiden kendime tost yapıyordum. Neyse oğlum. Ah, oğlum diğerleri niye kömür gibi olmadı lan?
Bunlar ne? Bu ne oğlum? Kadın sen içki mi içiyorsun oğlum? Oha. Tam böyle kafaya vurmalık ha. Çok güzel. Aklıma gerçekten öyle bir fikir geldi arkadaşlar. Niye sormayın. Bu kesin yine benim yerime başka kediler var. Ya oğlum ben kedi değil miyim arkadaşlar? Kedi. Baba baba baba. Dur masaya çıkıyorum abi şimdi. Sen şimdi ne yapacaksın? <laughs> Ya daha yakından daha tipsiz görünüyormuş. Arkadaşlar bu arada çok iyi düştü. Kesinlikle bir şey olmaz buna. He? Şimdi geldi bir şey yap abisi. Bana hiçbir şey yapamazsın. Ben bu evin kralıyım reis. He? Ne oldu? Ne?
Finish here.
Ay şerefsiz. Hiç hayvana tabayla vurulur mu? Gelme lan. Hiç hayvana tabayla vurulur mu?
For me.
Ne diyorsun lan? Al lan. Hacan Dudu. Hacan Dudu. Hacan Dudu. Al. Neymiş Hacan Dudu'ymuş. Al sana Hacan Dudu. Hacan Dudu ne ya? Gel lan buraya. Yok derletecekler beni en sonunda. Derletecekler. Arkadaşlar yani o kadar psikopat değilim dedim ama bu kadın beni derletecek aga. Bu beni derletecek. Ama oğlum oyunda o kadar şey düşmüş nelerdir diyecektim. Hafiften sanki bir olmuş ama. Ya reklam. Yeter ya. Yok arkadaşlar bu oyunu yapamamışlar. Ben söyleyeyim. Diğerleri olmuş mu kömür gibi? Oğlum siz ne kömür gibi olmuş? Arkadaşlar kömür gibi oldu. Kömür gibi daha çok siyah zeytine benziyor. Ay, oh. He, he. Ne oldu? Gelip döveceksin mi? Lan! Ay tuş takıldı. Ay. Hayırdır lan? Oğlum hayırdır oğlum bak elimde böyle bir şey var. Sana buradan bunu bir... Ama bak hak ettin. Gerçekten hak ettin oğlum. Hak etti ya. Salağa bak. Salağa ya. Uyanınca büyük bir şok yaşayacak oğlum. Ne yaptılar bana diye.
Oğlum düşünün arkadaşlar, evde bir kediniz var ve sizi dövüyor böyle. Oğlum şu kadarcık şeyden bile düşüyor bak. Bak bekleyin arkadaşlar, uyansın. Şu elimdeki çatalı attım diye ondan bile düşecek. Gerçi bundan niye düşmesin oğlum? Batarsa ölür yani. Ben de ne diyorum. En ufak bir şeyden bile yere yığılıyorum be korktum. Gerçekten yani oha, boyutundan utandım. Oğlum küçücük çatala yeniliyor lan. Gerçekten boyutundan utanmalısın bu arada. Oh. Yuh be, bir su bile reklamlı. Oğlum burada su bile paralı, burada reklamlı. Hayır, reklamdan ayrı bakıyoruz. Her şeyin pahalı olmasından ayrı bakıyoruz. Bu nedir be? Allah Allah. Her şey reklam. Her şey para. Yani anlayamadım ki aga. Anlayamadım, anlayamadım. Bu video burada bitsin mi? Ama daha oynayasım var. Ne yapıyorum ya? Oğlum orijinal oyunda vardı şey. Mahalleye falan çıkamıyorduk. Ben bir ona bakmam lazım o yapılıyor mu diye. Ona bakmazsam bir kere ayıp olur değil. Şimdi onu bakmalıyım. Oğlum telefondan oynaması da zormuş lan. Allah uy. Ama bir şey diyeyim mi? Güzel düşmedim mi? Oğlum bu sanki açıyordu bu. Yo oğlum Spider-Man miyim? Bu ne? Spider-Man gibi atladım. Bu. Ya reklam verme artık. Reklam istemiyorum. Bıktım ya. Her yerde reklam. Ay yeter. Yeminle yeter. Her yerde reklam görüyorum abi. Yani bu kadar da olmaz ki. Aha Dinocuk var. Dinocuk reis, bir seninle anlaşma yapak. Seninle bir olak. Gel. Ben sana yapacağımı biliyorum Dino reis. Bak seni onlar gibi suya atmayacağım. Seni gerçekten çok iyi bir yerde kullanacağım. Ne bakıyorsun? Smith var, proje var, ne bakıyorsun? Reis benim için şunu yardım etsin. Gerçi otçuya benziyor ama bir kafa atsan da olur. Veya her türlü yaptı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle I Am Cat oynadık. Yani ben bir tek kediyim oynadık arkadaşlar. Umarım videomu reklamlardan dolayı bile beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ne konuşuyorsun oğlum? Konuşma. Son ver.